Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İYİ Parti lideri Meral Akşener'in 5'li masaya geri dönmesiyle saat 16.00'da başlayan toplantı sona erdi. Altı muhalif liderin kurmaylarıyla ayrı ayrı konuştuğu öğrenildi. Temel Karamollaoğlu, Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayını açıkladı. İYİ Parti lideri Meral Akşener'in terk edip tekrar geri döndüğü Altılı Masa'nın aday belirleyeceği toplantı sona erdi, birazdan açıklama yapılacak. Toplantıda, Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı ilan edildi. Karamollaoğlu, Altılı Masa'nın adayının Kemal Kılıçdaroğlu olduğunu açıkladı. Kılıçdaroğlu açıklaması şöyle. Diğer partilerin genel başkanları Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaktır. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun ev sahipliğinde düzenlenen Millet İttifakı toplantısı, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ve Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu toplanmasının ardından saat 15.50 sıralarında başladı. Öte yandan Saadet Partisi Genel Merkezi önüne davet edilen çok sayıda partili de adayın açıklanmasını bekliyor. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ile İYİ Parti Genel Başkanı Akşener, Ankara'da bir otelde bir araya geldi. Kılıçdaroğlu ve Akşener'in görüşmesi 15 dakika sürdü. Görüşmeye ilişkin İYİ Parti Genel Merkezi'nde açıklama yapan parti sözcüsü Zorlu, Akşener'in milletin iradesi ve isteği doğrultusunda en başından bu yana verdiği mücadelenin gereği olarak bir öneri getirdiğini aktardı.